Ya Adem abi, 1973 280S. Bu temizlikte kalır mıydı dersen valla bilemezdim ya.
Abi tıkır tıkır yürüyor ya maşallah.
Eskiden Anadolu'larda abi 3'e atıp 2'nin hızıyla, 4'e atıp 3'ün hızıyla gezerdik ya. Ama bu da çok başka bir keyif be abi.
Kesinlikle abi. Hele şu boğazda çok farklı abi.
Değil mi abi? Bu yeni arabalarda yok ya abi. Bu nasıl bir şey ya Adem abi ya? Olacak iş değil, biliyor musun?
Kesinlikle abi.
Car mekana geldim. Çengelköy'de çok güzel butik bir yer yapmış Fahri abi. Kaplama var, boya var, kaporta var, mekanik var, döşeme var. Ama baktım klasik otomobil yok.
Evet.
Dedim ki Fahri abi gel alışılmışın dışında bir şey yapalım. Çok fazla yapan usta da yok. Sen de iyi ustalarla çalışıyorsun.
Evet.
Bu otomobili yapalım dedim.
Uzman ustalarla çalışıyoruz.
Otomobilimiz çok güzel fakat birazcık Adem abinin elinin değmesi gerekiyor.
Evet, usta.
O yüzden bu senin için de bizim için de bundan sonraki süreçlerde bir limit olacak abi.
Alaylıdır o.
73 model 280S.
Farklı müşteri. Çok güzel.
Bunlardan çok yok. Ender bulunan otomobillerden ben sana teslimim.
Eyvallah abi.
Abi uzatmayalım. Eti senin, kemiği de senin. Ben karışmıyorum.
Eyvallah. Bu işlerde en iyi mekan Car Mekan.
Mustafa abi gitti ve biz bu dedemizle baş başa kaldık. Siz izlerken görmeseniz de burada herkes birbirine endişeli gözlerle bakıyor. Ne yapacağız diye. Çünkü bu aracın işi çok ama her türlü üstesinden geleceğiz. Dış kozmetikte gözümüze ilk önce kaportadaki bol sayıda çürük çarpıyor. Kromların durumu da dedemizin yaşından ötürü pek iyi değil. Hepsi pas içinde. Artık nereden başlayacağımız belli. Aracın kromları sökülüp restorasyona gidecek ve bir yandan kaporta çürüklerinin onarımı başlayacak. Önce oldukça eskimiş ve açılıp kapanırken zorlanan kapılar yerinden sökülüyor. Macunlama ve astarı yapıldıktan sonra kapılar bir güzel taşlanacak.
Kapıların taşlaması bitti. Şimdi biraz daha cerrahi işler başladı. Kaportadaki çok sayıda çürük tamir edilecek. Bu işlem kabaca çürük ve hasar görmüş saç kısımlara yenisi kaynak yapılarak gerçekleştiriliyor. Diş çürüğü tedavisine de benzetebiliriz. Bu işi izlemek zevkli. Gelin beraber bakalım. Çürük onarımı devam ederken bir yandan orijinal kromlara gelin bir göz atalım. Kromlar çoktan restorasyona gitti. En sonunda final halini göreceksiniz. Ve tabi Adem abi artık dayanamıyor. Oksijen kaynağını eline alıp bizzat kendisi çalışmaya başlıyor. Adem abi nasılsın?
İyi abi. Siz sorma.
Toplamda 3 gün süren çürük onarım işleminden sonra işte artık tüm çürükler kapatıldı. Size şöyle hızlı hızlı gösterelim. Astar işlemi de bitti. Yani artık 280 S'imiz fırın boyaya girmek için hazır. Buradaki herkes çok heyecanlı çünkü bu araçla tam tamına 2,5 aydır uğraşıyoruz. Artık birazdan final halini hep beraber göreceğiz.
Abi hoş geldin.
Abi siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Yaşayacak mı dedim, dedim, dedim.
Yaşamış mı?
Yaşamaktan ziyade 18'lik delikanlı olmuş otomobilimiz.
İhtiyarken bunu gençleştirdik.
Ki benim bütün takipçilerim de, beni tanıyan eşim, dostum da herkes bilir. Normal otomobillerden daha çok klasik otomobillere kıymet verdiğimi.
Evet.
Bu otomobil de hakikaten kusursuz denilecek kadar az kusuru olan bir otomobil olmuş. Yani bunu anca benim gibi ruh hastaları bulabilir. Benim de bulmam doğru. Yani benim de bulmam birazcık hani normal değil mi abi yani şimdi?
Aynen abi.
Arkadaşlar bir klasik otomobille en ama en önemli olan nokta, gel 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 gel. En önemli nokta, birinci nokta kromlardır. İkinci nokta döşemelerdir.
Geldiğinde nasıldı abi bunlar?
Geldiğimde krom diye bir şey yoktu.
<laughs> Pastan görünmüyordu değil mi?
Krom yoktu. Şimdi bunu normal şartlarda ben bunu nasıl satarım? Derim ki arkadaşlar biz bu kromları Amerika'dan sipariş verdik. Geldi. Biz bunları yenilerini taktık. Eskileri de garajda. Deseler ki eskileri nerede? Eskileri yok.
Yok.
Yani o kadar iyi kromlarını yaptırmışlar ama hakikaten kromlarını Tuzla'da, motor mekanik aksamını bir taraf Beylikdüzü, bir taraf Maslak.
Evet. Evet. Evet.
Boyası 2-3 yerden geçti değil mi abi? Sadece işte Çekmeköy değil.
Biz de dahil, evet.
Maslak, Bostancı, Tuzla, boyası, zımparası değil mi abi? Yani dolayısıyla bu otomobil yapım aşamasında nereden baksan 20 kapı yaptı. Macunu, astarı, zımparası, boyası muazzam olmuş.
Boyası nasıl? Boya. Bu araç daha önce biliyorsun abi, sen aldığında üstüne bir zaten boya yemişti.
Evet.
Kat kat macunlar vardı. Biz orada paslanmalar da vardı. Hepsini aldık, kestik. En dibe kadar gittik. Sonrasında tekrar macunu astar ve boyasıyla işi tekrar sıfırladık.
Kesinlikle arkadaşlar buralarda evet, buralarda ufak tefek çatlaklar vardı.
Olabileceğinin en iyisini yapmaya çalıştık. Boya çatlamaları, kusmalar,
Ama tabii buraları boyamak biraz daha zor değil abi. Buralar daha kolay ama daha ince işçilikli olan yerler var. Mesela şu fatura dediğimiz
oval yerler, kordonlar, kordonlar.
yerler var.
Evet.
Buralarda da ince işçilik yapılmış. Gayet güzel. Bunların sökülüp takılması bile ayrı bambaşka bir iş ya.
Tabii. Aynen öyle. Bambaşka bir iş.
Yani sökülüp takılmasına bile bir adam lazım buna.
Klasikçiler aynen, sadece ondan klasikçiler.
Tabii. Yani mesela ben mesela bunları sökerim ama takamam.
Normal jantları gördün mü Mustafa abi, jantlar nasıldı?
Abi şöyle jantlarla kısıtlamıyorum. Yani kromları tamamen revize olmuş durumda ve sıfır gibi olmuş durumda. İçine bakalım mı abi?
İçine bakalım.
Anahtar nerede?
Anahtarı gönder Berk kardeşim.
Ya şu kurgular, şu şeyler. Bak bu bana çarpacak ha. Gel lan buraya.
<laughs>
Tamam. Lan. <laughs> Oğlum dur. Şşt, tamam.
Sakin ol, sakin ol.
Sakin.
<laughs>
Sakin. Sakin. Tamam hadi. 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 Evet. Bu otomobili getirdiğimden beri tek bir soru sordum Adem abi, gel.
Buyur abi.
Tek bir soru sordum. Ne dedim?
Direksiyon.
Çizgileri.
Direksiyon, direksiyon, direksiyon.
Çizgileri.
Yani ne demek? Direksiyonun çizgileri, iç derisi, dış metali.
Evet.
Sadece neyi sordum? Aylardır neyi sordum ya?
Hep direksiyon ya.
Hep direksiyonu.
Ben de ona şaşırdım. Aslında biz sadece direksiyon yapıp verseydik kabul edecekti.
Gerçekten sadece direksiyonu bile kabul edebilirdim.
<laughs> Ama gerçekten direksiyon çok güzel oldu.
Abi döşemeler, tavan, taban, iç trimler, bu temizlik. Detaylı temizliğe zaten büyük varsın. Kaplamada bunları artık açtık.
Parıl parıl.
Ama size şunu söyleyeyim. Otomobili bırakırken bir soru işaretim vardı. Çünkü daha önce hiç yapmadık dediniz ya. Ulan dedim.
Ama
Soru işaretlerini giderdik Mustafa abi.
Soru işaretlerini giderdiniz abi.
Tamam, önemli olan biz sınıfı geçtik mi?
Estağfurullah. Benim haddim değil onun cevabını vermek ama hakikaten çok içime sinen bir otomobil oldu.
eyvallah abi. Güle güle kullanırsın abi.
Elinize, emeğinize, yüreğinize, kalbinize sağlık. Umut gelir misin kardeşim?
Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.
Bir daha kolayına böyle direksiyon göremezsin. Hakikaten bu direksiyon simidinin bu denli revize çıkacağını vallahi billahi tahmin etmiyordum Adem abi. Ve arkadaşlar şunu iddia ediyorum. Şu an Mus-Car'ın bünyesinde 280S 73 model. Türkiye'de 6-7 tane var. Car Mekan ve Mus-Car işbirliği sayesinde bu 6-7 tane aracın içinde bizim 73 model 280S'imiz 10 adım öne geçti.
O zaman Mustafa abi şunu diyor muyuz? Bu işler için en iyi mekan?
Car Mekan diyoruz. Gel Adem abi.
Varsın be abi.
Eyvallah abi.
Varsın be abi.
Eline emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Varsın be abi. Abi bize bir sözün vardı.
Ne söz abi?
Boğaz'da bir tur atacaktık birlikte.
Bu otomobille mi?
Bununla abi eğer yapabilirsek çok mutlu oluruz.
Abi sen de bize nargile ısmarlarsan ben de sana bir tur attırayım.
Abi başımla gözümle birlikte.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun inşallah.
Adem abi kazanan sensin.
Hayırlı olsun abi.
<laughs>
<laughs> Eyvallah abi.
Ya Adem abi 1973 280S. Bu temizlikte kalır mıydı dersen vallahi bilemezdim ya.
Sakın bir söz söyleme, yüzüne bakma sakın. Sesini duyan olur.
Peki şuna ne diyorsun?
Kornanın sesi ayrı abi.
Bir de araba da gidiyor ha abi.
Bulursan cana
Çok güzel sesi var abi bunun. Aman abi bende kalp var Mustafa abi. <laughs>
Benim bağrım taş olur. Düşmanım.